Kanalıma hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu, sizin için de yapıyorum. Sevgili İkizler Burcu'nun için yapıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili İkizler Burcu için yapıyorum. Neyse şansınız pozitiflerine gelmesine, negatiflerine dağa taşa gitmesine sevgili İkizler Burcu. Sevgili kardeşlerim sizin için de yapıyorum. Şans kartını verdi. Çok güzel. Sevgili İkizler Burcu sizin için yapıyorum. Mesela doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber gelebilir. Mutlu olacaksın, huzurlu olacaksın. Telefon gelebilir, misafirliğe gelebilir. Mesela çok güzel olacak. Yani bütün dilediğin olacak sevgili İkizler Burcu. Mesela akraban gelebilir misafirliğe veya da siz gidebilirsiniz. Çok mutlu olacaksın, huzurlu olacaksın. Mesela problemlerin vardı iş yerinde, kariyerinde. Mesela problemler vardı, devamlı zorlanıyorsun, devamlı çalışıyorsun sevgili İkizler. Sevgili İkizler Burcu, devamlı çalışıyorum kardeşlerim, arkadaşlarım mesela devamlı çalışanla başarı geldi, zirve geldi. Yani engeller vardı, bütün mesela engelleri aştın. Zekisin mesela, çok zekisindir, akıllısındır mesela. Yani ze zekisindir, her şeyi düşünürsün, beş dakikada yaparsın mesela. Kafandan geçirdiğini devamlı problemleri halledebilirsin. Ama devamlı kafana takılan bir şeyler var. Problemin var. Mesela para kaybın var. Biraz üzülüyorsun. Ona üzülme tekrar gelecek çünkü. Başarı geldi, mutluluk geldi sana. İş yerinden, kariyerinden. Mesela zirveye tırmanışların çok güzel. Para akışın da çok güzel. iki üç yerden paran gelebilir. Sevgili İkizler Burcu, hayatın, mutluluğun, huzurlu olacak artık. Yani devamlı çalıştın, çabaladın, hayatını noktaları koydun, çok güzel olacak. Araba alabilirsin. Mesela araba alabilirsin. E, işi alabilirsin. Daire gibi mesela alabilirsin. Veya da taşınabilirsin. Mesela tatile gidebilirsin. Bütün dilediğin oldu çünkü sevgili İkizler Burcu hayatın değişmeye başladı. Seni bırakan giden sevgilin varsa ya mesela ayrılmışsındır. Seni bırakıp da giden sevgilin geri gelebilir. Arkadaşların yüzünden ayrıldıysa tekrar geri dönebilir, barışabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, mesela bırakıp da gittiyse elin ağzından, mesela problemin yoksa tekrar geri gelecek, barışacaksın. Barışabilirsin, yani anlaşabilirsiniz. Çok güzel geldi, iyi kartlarını verdi çünkü. Mesela şey, dış devletten bir bağlantın varsa, mesela öğrenciysen tatile gidebilirsin. Dış devletten iyi bir haber bekliyorsan gelebilir. Çok güzel geldi. Mesela yıllardır sınava girmişsindir, kazanamamışsındır.
Bankacılıktır mesela senin idealin. Bankacılık, gazetecilik, İnternet üzerinde çok mükemmel başarıların geldi senin de. Mükemmel olacak, kazanabilirsin. Mesela bütün sen de dilediğin olacak. Çok güzel geldi, başarı kartını verdi. Yani mucize kartını verdi. Bir daha versin, çok güzel verdi. Sevgili arkadaşlarım, Boğa burcundan arkadaşın veya da şefin olabilir. Mesela şefin olabilir, patronun olabilir. Bundan güzel bir haber gelebilir. Şeflik olabilir. Mesela başa geçebilirsin. Bir mesela iş yerinde, kariyerinde de olabilir. Neredeysen. Mükemmel olacak. Mucize olacak ki yani bütün dilediğin senin de olacak. Sevgili İkizler Burcu. Bir daha versin, çok güzel kartlarını verdi çünkü. Pozitife çevirmişsin hepsini, çok güzel geldi. Ama biraz negatif var, nazar var. Sevgili İkizler Burcu kardeşlerime, arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, nasıl çevirtirebilirsin negatifi de pozitife? Mesela devamlı sirkeli suyla veya tütsü yatak odasında mesela sirkeli suyla tuzu okuyun, koyabilirsiniz. Bismillah'ını mesela abdestinizi alabilirsiniz. Bir de tütsü yapın, o da çok güzel, yani temizlensin. Yani yatak oda en önemli sevgili kardeşlerim. Yani bunu yaparsan çok güzel bir başarı gelecek. Çünkü biraz engeller engelliyor biraz. Negatif var çünkü üzerinde, nazar. Çok güzel olacak ondan sonra. Mesela çok başarı geldi sevgili kardeşlerim. Yani mükemmel olacak. Bütün sen de dilediğin olsun. İnşallah pozitiflerle kalsın. Tütsü yapmanızı tavsiye ederim. Mesela defne yaprağı olur, ada çayı olur. Bunları yaparsanız çok iyi olacak. Hoşça kalın. Pozitifine kalın sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım. Pozitifine.